Değerli Vekilim TV şu anda Bornova Küçük Park'tayız ve Küçük Park'a yakışmayan bir olayla karşı karşıyayız. Görüyorsunuz çöpler açıkta, kapakları kırılmış vaziyette, sinekler o biçim, pislik yine o biçim. Fakat biz bunun örneğini yaşadık. Ödemiş'te belediye başkanı çöp konteynerlerini yerin altında yapmış. Dışarıda hiçbir çöp bidonu dahi gözükmüyor. Pislik yok. En azından sinek yok, en azından koku yok. Lütfen siz de bu konuda duyarlı olun ve küçük parkımızı biraz daha güzelleştirelim. Evet değerli izleyiciler, şu anda Bornova Büyük Park'tayız. Yanımızda iki tane değerli arkadaşımız var. Evet efendim, Bornova Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz? İlk önce sorayım.
Hayır, değiliz. Senelerdir Bornova Belediyesi kesinlikle memnun değiliz. Hiçbir şey. Suyumuz halen yani arsenik var, mikrop var, her şey var yani. Hiç memnun değiliz. Yani bir tek Türkiye'nin her tarafını araştırın, bir tek İzmir gelişmedi. Evet. Nedense bilmiyorum. Hele Bornova'nın belediyesine asla memnun değiliz.
Bornovalı mısınız? Evet. Çok güzel. Aman ne güzel. Buyurun hemen şöyle buyurun. Efendim, Bornova Belediyesi'nin çalışmalarından önce soralım, memnun musunuz?
Şimdi Bornova Belediyesi'nin çalışmalarından çok fazla memnun değiliz. Açık ve net söylüyorum. Bir kere yol problemlerimiz var. Artı çöplerimiz doğru düzgün. Çöp bidonlarının koyulduğu yerler yanlış. O çöple bidonların kesinlikle plastiklerle değiştirilmesini istiyoruz. Kaldırımlara gelişigüzel çöplerin koyulmamasını istiyoruz. Bu konuda çok çok rahatsızız ve kaldırımların kesinlikle araba olarak kaldırımlara arabalarımızın park edilmemesini istiyoruz.
Bir de yerlerin mesela
Bazen bozuyorlar, bu taşları yıkıyorlar. Yıkılan taşları tekrar yerine koyarlarken işçilik olarak güzel yapmıyorlar ve biz düşüp yani yürürken bile yolda sendeleyerek yürüyoruz.
Kamil Okyay Sındır.
Tanımıyorum.
Tanımıyorsun. Bornovanın röntgenini çekmeye devam ediyoruz. 159 sokaktayız. Şimdi birkaç soru soracağım. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler size sorun.
Kamil Okyay Sındır.
Onu tanıyorum.
Memnun musunuz?
Çok güzel bir soru. Aslında partisi için memnunuz ama tabii ki siyasi olay yani devletin iyi bir İzmir'e yatırım yapmadığından dolayı bir takım şeylerin gerçekleşmediğine inanan bir insanım. Ama tabii ki diğer vilayetlere devlet gücü olmuş olsaydı çok daha şeylerin İzmir'e layık olduğunu biliyoruz.
Tabii en büyük şikayetimiz bizim zaten o saatlerde ekmek paramızı kazanıyoruz. Saat 12'de her taraf kapandığı için 12'den sonra taksilerimiz hepsi boş. Yani çocuklarımıza ekmek parası götürmekte güçleniyoruz.
Evet.
Bizim başkanımızdan ricamız saat 2'ye alsın tekrar bunları.
Veyahut da kısım kısım kapatma yapsın.
Bornovanın röntgenini çekmeye devam ediyoruz. Bu kez 156 sokaktayız. Yanımızda bir beyefendi var. Soracağız bakalım neler düşünüyor. Kamil Okyay Sındır.
Tanımıyorum.
Kamil Okyay Sındır.
Duydum sanki ama onu da tanımıyorum.
Tanımıyorsunuz. Peki burada esnafsınız.
Yani
Buradaki size göre sorunlar neler?
buradaki sorunlar yani İzmir'in genel manasında en büyük sorunu ucuz siyaset yapması. Yani etrafı her tarafı çöp götürüyor ama millet çıkıyor sağa sola lak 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 konuşuyor yani.
Bornovanın sorunları?
Bornovanın sorunları derken hangi sorunlarından bahsedelim? Hangisi yani? Birçok sorun.
Hangileri var?
<laughs> Yol sorunu var, park sorunu var şu an. Şu kaldırımların bu şekilde yapılması, araçları park edemememiz, otoparkımız yok ve en önemlisi bir pazar yerimiz yok.
Kamil Okyay Sındır.
Onu biliyorum.
Memnun musunuz?
Hayır.
Neden?
Neden? Israrla biz sürekli Atatürk Mahallesi'ndeyim ben. Yollarımızın yapılmasını rica ediyorduk kanalizasyon olarak. Şu anda benim bütün yan komşularım bu son yağmurlarda su bastı evlerini birinci kat oldukları için. Hala da bir çalışma yapılmadı. Yeniden kış geliyor. O altyapıdan dolayı pek memnun değilim.
Kamil Okyay Sındır.
İyi tanıyorum.
Bornova Belediyesi'nden memnun musunuz?
Değilim.
Neden değiliz?
Hiçbir şeyinden memnun değilim. Kamil'le biz beraber çalıştık üniversitede. Hiç yani oradaki Kamil değildi. Tamamen yok, değişti yani. Ondan dolayı memnun değilim bu şeyden yani.
Kamil Okyay Sındır.
Hı hı, duydum.
Bornova Belediyesi'nden memnun muyuz?
Vallahi bilmiyorum ama pek memnun değiliz.
Kamil Okyay Sındır.
Evet, belediye başkanımız.
Bornova Belediyesi'nden memnun muyuz?
Bazen.
Kamil Okyay Sındır.
Maalesef bu söyledikleriniz hiçbirini tanımıyorum.
Kamil Okyay Sındır.
Tanıyorum milletvekilleri.
Milletvekilleri.
Evet.
Kamil Okyay Sındır.
Tanımıyorum.
Tanımıyorsun. Mustafa Kemal Caddesi'nden sonra 556 sokaktayız. Bakalım bu sokaktaki vatandaşımız Bornovanın röntgenini nasıl çekecek?
Pek fazla değil de yani.
Neler gitmiyor?
Bir halk ziyaretlerine yani girmiyor yani ondan şeyim yani ben. Endişeliyim yani. <clears throat> Ben bunu kendisine de ilettim yani bir zamanlar yani. Hatta burada bir toplantıya gelmiş diye de orada görüştüm yani bir halk ziyaretlerine. Vatandaşın, esnafın bize yani çay kahve içmesine buyurun dedim yani ben. <clears throat> Bunlara dediğim halde yani bir dolaşıyor da öylesine kenarlarda dolaşıyor yani.
Bornovanın röntgeni çekmeye bu kez 540 sokaktan devam edeceğiz. Buradan Bornova Belediyesi'nden memnun değil miyiz mi?
Hiç memnun. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden memnun değiliz. Sadece Bornova'dan değil ki. Vallahi biz artık daha doğrusu CHP'yi istemiyoruz İzmir'de. Yani artık Bornova, İzmir köy gibi oldu. Diğer illere çıkın. Manisa'dan sonra, Manisa dahil yani, gidin de görün nasıl oldu. Paris gibi İzmir, Türkiye'nin üçüncü büyük şehri şu anda yok oldu gitti, köy oldu. İzmir'e gelen köye geldim diyor. Konya'dan arkadaşlarım geldi benim, burası köy ya diyor. Nasıl memnun olacaksın ki böyle bir belediyeden?
Aşağı yukarı doğduğum mahalle, apartman burası. Bizim pazar yerimiz şu sağ tarafta gördüğünüz yer. Bornova'nın mahallelerinin pazar yerleri çok şahane. Bornova merkezin pazar yeri yok sokakta 30 seneden beri.
Yani şimdi bunlar seçimlerde böyle konuşuyorlar ama yaptıkları icraat yoktur. Yani şimdi biz Kamil Okyay Sındır'ı biz bu dönem getirdik. Bize verdikleri vaatlerde bulunmadılar.
Bu kez 553 sokaktayız. Bakalım vatandaşımız sorularımıza ne cevap verecek. Kamil Okyay Sındır. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
Aslı.
Siz?
Merve.
Kamil Okyay Sındır.
Hayır.
Bornovalı mıyız?
Evet.
Peki Bornova Belediyesi'nden beklentilerimiz neler? Var mı beklentimiz?
Merve.
Açıkçası benim bir beklentim yok. Kendi halimde yaşadığım için bir beklentim de yok yani.
Meydanda arkadaş çekimi yapıyordur. Yani her şey meydanda. Sökülen taşların yerine yenisini takmak bile problem yani burada Bornova'da.
Hı hı.
Bornova Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Yani çok yeterli değil.
Neresi yeterli değil?
Her açıdan altyapı, yollara baktığınız zaman falan çok yeterli bir çalışma değil.
Vatandaşın Vekili, Vekilim TV her yerde. Bornova'dayız, İzmir Bornova'da ve seçimler öncesinde Bornova'nın röntgenini çekmeye devam ediyoruz. Kamil Okyay Sındır.
İsim yabancı gelmiyor ama onu da tanımıyorum yani.
Onu da tanımıyorsun.
Onu da tanımıyorum. Demek ki yeterince reklam yapmamışlar yani.
Bornova Belediye Başkanı abi. Ama gerçekten <laughs> o da Bornovalı bir esnaf olarak.
Rezil olduk o zaman.
İnternet televizyonumuz Vekilim TV, Vatandaşın Vekili, Vatandaşın Vekili, Vekilim TV her yerde. İzmir Bornova'dayız ve vatandaşımızla sohbet etmeye, konuşmaya devam ediyoruz. Seçimler yaklaştı. Kamil Okyay Sındır.
Çocukluk arkadaşımdır.
Çocukluk arkadaşı. Peki. Bornova Belediyesi'nden memnun musunuz?
Hizmetlerinden dolayı memnun değiliz.
Evet, sadece çocukluk arkadaşlığıyla olmuyormuş.
Olmuyor, evet.
Neden memnun değilsiniz?
Ya Bornova 15 senedir aynı Bornova. Hiçbir altyapı yatırımı yok. Çöpler sokaklarda, vagonlar sokaklarda, küçük çocuklar ezilebilir, altında kalabilir. Su logarları yok. Yol çalışmaları tam manasıyla yapılmadı. Seçim yaklaşacağı zaman herhalde yaparlar biraz.